Selam millet, ben Alp Comrade. Muddy Heights'a hoş geldiniz. Bu oyunu hatırlıyor musunuz? Sıçma simülatör. <laughs> Ee, aslında bugün Bendy Secrets of the Machine videosu gelecekti. Fakat soktuğumun oyunu sınırlı süreliymiş ve artık oynanmıyor. Ee, bu yüzden bu sıçışın şerefine sıçış simülatör oynamanın kararını aldım. Space'e devam edelim, hadi bakalım. Bu oyunu çok özlemişim ya. Eskiden çok oynardım. Evet, bu oyunu oynardım. <laughs> Aslında oynamazdım, izlerdim oynayanları. Öyle. Hadi sıçıyorum o zaman ya. Direkt sıçıyorum. Şu tüm başarıları, tüm gizemleri almaya çalışacağım. Hı! <laughs> Allah! Bok geziyor. <laughs> Salak bir oyun ya. Pis bir oyun. Lan ne oldu arabalara? Ya bir tanesini yapmışım. Geberin! Geberma. <laughs> Ya çok saçma bir oyun ya. Çok seviyorum bu oyunu o yüzden. Kuş kuş kaşa çarpamadım. Hop kafana atarım. <laughs> Kafasına çarp. Ve boktan korkuyorlar. Niye bu kadar korkuyorlar ki? <laughs> Alt tarafı yani sıçan bir adam yani. Niye korkuyorsunuz ki? Bakayım gözüküyor muyum? Gözüküyorum oradan. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa, param var benim. Bir şeyler satın alayım. Satın alıp yiyeyim. Değil mi? Yiyeyim ya. Ee, olur olur. İyi tamam olur. Ben hepsini aldım ya. Paramın yettiği her şeyi aldım. Oha! Kocaman oldu lan. Kuşa çarptım. Aa, arabaya takıldım. Arabaya takıldım. Arabaya takıldım. Bagaja girdim. Bagaja girdim. Arabaya takıldım. Kurtarın beni. <laughs> Hiç boku umursamayın zaten. O ne ya? Pis herif. Kayıyor. <laughs> Devrilecek ama bokla deviriyorum her yeri. Ne kadar pis bir oyun bu ya. Iiii.
E, üstüme bok yapıştı ya bir de. Bokun üstüne bok yapıştı. Harika ya. Bakın ne kalmış. Dump to dump. Yani çöp kutusuna bok... Şey, şurada var bir şeyler. Woohoo! Oley be. Window cleaner. Az önce onu denedim. Cama çarptım ama olmadı. Belki araba camıdır. Belki. Geliyorum sarı. Öf, olmadı lan. Bir bok olmadı. Kırmızı. Diğer kırmızı. Hiç, hiç camlara falan çarpamadım bu arada. Neyse. Oo, kahverengileşmiş meyve sebzeler. Oğlum şuraya atlayacağım yani. Meyveler diyorum. Niye sebzeler diye eklediysem. Allah! Ya oğlum. Ben Mary Business diye bir şey yaptım. Bak şuradan yerden sekip tamam mı? Ha tamam yaptım. Hallettim. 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 Bahar <laughs> geziyor bir de. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Ay oha ne oluyor lan? Kaos çıktı. Soil lamp dediği şunlardan biri mi? Evet. O zaman cam temizlerim. Cam temizlerim artık. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Pis herif ya. Otobüsün camına girmeye çalışsam daha mı sağlıklı olacak benim açımdan? Hiç hiç olmadı hiç yani. Ne kadar kötüleşebilirdi? Bu kadar kötüleşebilirdi yani siz düşünün. Oha ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Gerizekalılar bana çarpıp duruyorlar. Küçücük bokum ya. Küçücük bok bir şeyim ya. Bok püsürüm ya. Ne haber abi? Seni yıkadım yıkadım. Aa! Niye öyle bir ses çıkardım bilmiyorum. <laughs> Yani lazımmış gibi geldi. Gerekli gibi geldi o sırada ama niye öyle bir ses çıkardım bilmiyorum. Yaptım. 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 Niye korkuyorsunuz ki? İnsani bir ihtiyaç bu. İnsani bir ihtiyaçtır. Tamam bitti, bu kadardı oyun. <laughs> Ya çok kötü bu oyun ya. Korkmayın barışçılım, korkmayın. Korkmayın. Evet neyse <laughs> bu kadar yeterli. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine bokların olduğu, yine arabaların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.